Sadece ekonominin değil aynı zamanda dış politika ve siyasetin gündemi de oldukça hareketli. Özellikle dün çıkan Kudüs mesajlarının ardından acaba bundan sonra Türkiye-Amerika, Türkiye-İsrail ilişkileri nasıl şekillenebilir? Bunları değerlendirmek üzere arkadaşımız Ceren Dilekçi'nin yanında Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Ali Osman Akat var.
Teşekkürler Açıl. Kudüs krizine iş dünyasının bakışını konuşuyoruz. Ali Osman Bey, dün İslam İşbirliği Teşkilatı konferansından Doğu Kudüs'ün Filistin başkenti olarak tanınma yönünde bir karar çıktı. İş dünyası bu kararı nasıl karşıladı?
Bu karar gayet olumlu şekilde tarafımızdan karşılandı. Bunun da böyle olması gerekiyordu. İşte Trump'ın açıklaması bizi bu konuda etkileyecek pozisyondaydı. Ticaret olarak biz Amerika'da doğru bir noktada değiliz. Yeteri kadar ticaret yapmıyoruz. Bunun artırılması için çabalarken, Trump geldi diye sevinirken bir yandan da bu tip açıklamaların yapılması yeni konjektüre girecek, yeni ihracat yapacak, yeni pazar araştırmasına başlayacak firmaların da bir nevi negatif etkisini aldı. Biz burada daha yapıcı, ticaretin ön planda olacağı şekilde iş planları yaparken bu tip atraksiyonların olması hepimizi negatif yönde etkiledi. Tabii bundan sonraki süreçte biraz bekle gör politikası uyguluyoruz. Ama bir yandan da ticaretimize devam ediyoruz.
Siz yabancı, yani ABD'li yatırımcılarla sık sık iletişim halindesiniz. Şu anda yani onların bakışında nasıl bir değişim gözlemliyorsunuz? Onların buradaki yatırımları ne derece etkilendi? Biraz daha açabilir misiniz bu konuyu?
Ben dünkü olaydan sonra 7-8 Amerika'da 7-8 noktayla görüşme yaptım. Onlar da bu konunun böyle olmasını gayet sıcak karşıladılar ticari yönde. Fakat inanın biz ticari olarak Amerika ile yeteri seviyede değiliz. Yani bugün 17 milyar dolarlık bir ticari hacmimiz var. Bugün işte birçok ufak ülkeye baktığınız zaman 40 milyar dolarlarda ticaret yapıyorlar Amerika ile. Bizim bu ticari hacmimizi yükseltirsek daha iyi noktalarda masada gücümüz daha kuvvetli olur. Çünkü Amerika'da bildiğiniz gibi bir laf var. Masada ne kadar paran varsa o kadar konuşursun gibisinden. Biz de bu ticari hacmimizi arttıracak yönde işte özellikle e-ticaret ve birçok KDV yönünden yüksek gelir elde edebileceğimiz ticareti arttırmamız lazım.
Hem Türkiye ile İsrail arasındaki ilişkilerin daha da gerilmesi hem de ABD ile Türkiye arasındaki ilişkilerin gerilmesi. Önümüzdeki dönemde iki ülke arasındaki ticaret hacmi nereye getirir ilişkileri?
Şimdi ticari olarak hacmimiz artar. Fakat yatırım olarak biraz düşer gibi bakıyorum ben. Şimdi Amerikalı bir yatırımcı Türkiye'ye gelir. Çünkü ekonomi ve Legal sistem yönünden her şey oturmuş vaziyette ülkemizde ve en ufak bir problem yok. Fakat biz Amerika'ya giderken biraz daha çok düşüneceğiz. Çünkü oradaki Türk yatırımcıya nasıl bakarlar, nasıl kolaylık yaparlar, ne yönden zorluklar çıkartırlar. Bu da etkileyecek. Tabii İsrail olgusu da çok önemli burada. İsrail ile ülkemizin arasındaki ilişkilerin bu şekilde gelirmesi politik yönden ticarete de işte hem Amerika bazlı hem diğer ülkeler bazlı etkileyecektir tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Açıl Taba Yönetim Kurulu Başkanı Ali Osman Akat'tı konuğumuz. Yeniden sözü sana bırakıyorum.
Ceren, çok teşekkür ediyoruz sana. Bu notlarla birlikte.